Oh! Oh vallahi mis gibi kokuyor. Sabun dozuna benzer mi? Otomatik makine deterjanı. Bak. Vallahi lüküs oldu mu? Her şey bir daha güzel oluyor. Anam bu kar da bastıracak zamanı buldu ha, iyi mi? Öyle ya.
Ay Ali şuna bak. Utanmadan bir de donlarını asmış.
Sus kızım, duyacak şimdi.
Ne bağırıyorsunuz kız? Ne bağırıyorsunuz? Sizin evde çamaşır yıkanmıyor mu hiç?
Aman kızım sus. Uyuma şu edepsize. Hadi yürü yürü.
Tamam anne.
Allah Allah. Sakız gibi yıkamışım çamaşırları, asmışım, öyle tik tik bakıyorlar. Tövbe ya Rabbim. Tövbe. Ana. Bu leke niye çıkmamış ya? Aa. Tersten as Hasibe, tersten as. Nasılsa otomatik makine var, atar yıkarsın, kar gibi olur.
Ay Birgül. Ay Allah razı olsun kız, vallahi içim üşümüş.
Allah senden de razı olsun. Ha, Gülizarlar gelmiş.
He.
Gel gel.
Oo Emineciğim, hoş geldin komşum. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyisin he?
Çok teşekkür ederim.
Oh. Güzel kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk Refika teyzem. Hoş bulduk da sizin teras ne olmuş öyle?
Ne olmuş kızım, anlamadım.
Vallahi gecekondu sokağına dönmüş. Her yere çamaşır asmışlar.
Nasıl kız? Birgül?
Vallahi doğru söylüyor. Aynen öyle olmuş Refikacığım. Yokuşun ta başından çamaşırlar görünüyor ayol.
Tabii sizin benim gibi böyle görmüş geçirmiş insanlar değiller. Davranış olarak nerede nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Çok ayıp.
Onlar bilmiyorlarsa ben şimdi onlara öğretirim. Canım konağı gecekonduya çevirdiler. Siz buyurun, siz buyurun geçin oturun. Ben şimdi onların yuvasını yapmaz mıyım? Aa, çergiye çevirmişler evi. Allah sizi ne yaparsa yapsın inşallah. Gecekondu gülleri.
Reziller sizi. Şu hale bak.
Ne yapıyorsunuz Refika Hanım? Ben daha onları yeni astıydım.
Asmayacaksınız. Asmayacaksınız. Duydun mu beni? He? Asmayacaksınız. Gidip gece konduğunuzda asarsınız. Kör olmayan şeyler. Bu çamaşırlar bayrak gibi asılmayacak. Al bunları git odana as.
Gel, Allah'ım ya, hiç odada gurur muymuş Refika Hanım? Rutubet yapar içeride.
Ya doğru söylüyorsun. Rutubet yapar. Sanki gece konduğunuzda hiç rutubet yoktu. Bana bak Hasibe, bu konakta benim kurallarım geçer. Uyuyacaksanız oturacaksınız adabınızla. Yok aksi takdirde kendi çöplüğünüze döneceksiniz. Duydun mu beni? Allah sizi kahretsin. Bir de kırmızı don. Onları da al oradan. Hadi. Tövbe tövbe.
Yine ezdi. Üstümüzden geçti. Bir de kızım bu konakta gelin. Her dakika horluyorlar bizi. Bunlar nasıl insan kız?
Sen dur hele. Ben şimdi o cadıyı göstereceğim gününü. Çekil.
Ne oluyor kız?
Senin gelin de halıcı olmuş Refika. Doğru mu?
Ah doğru, doğru Emineciğim doğru. Neler geldi başımıza bir bilsen. Tutturdu illa çalışacağım diye. Yedi oğlanın beyninin etini. Fık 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 yedi. Ne yapsın oğlan, onun hatırını kırmasın diye kalktı. Bir dükkan açtı işte.
Hayırlısı olsun.
Hoş geldiniz komşum. Nasılsınız?
Ne yapıyorsun sen Hasibe?
Ne yapacağım Refika Hanımcığım? Dünürün olarak seninle beraber misafir ağırlıyorum.
Bana bak, ne yapıyorsun? Çek git buradan hadi.
Neden ama? Dünürün olarak ben de muhabbete katılıvereyim, ne olacak ki? Gülizar kızım nasılsın? Ne arıyorsun? Ne yaptın? Koca bulabildin mi kendine bari?
Ne diyorsun sen be?
Sana ne hanım? Sana ne? Benim kızım seni ne diye ilgilendiriyor?
Şöyle ilgilendiriyor Emine Hanımcığım. Şimdi senin bu kızın Gülizar'ı benim damadım Ali'ye yamamak bu konakta memleket meselesi haline geldi maalesef. Durum böyle olunca da bu senin kızın damadımın etrafında dönendikçe ben iyicene bir cinleniyorum yani.
Aa yeter ama artık. Yeter. Bu kaçıncı böyle Refika? Ben sizin konağınıza hakaret işitmeye mi geliyorum?
Bana bak Hasibe. Kalk git buradan. Git mutfağın taşlarını sil.
Ben sildim zaten Refika Hanımcığım.
İyi. O zaman git benim odadaki yatak çarşaflarını al. Yani ne yaparsan yap, çek git buradan, böyle yalan yanlış konuşup durma ortalıklarda. Kalk git buradan diyorum sana.
Emine Hanım, sen kusura bakma ama siz gittikten sonra ben bunların hadlerini bildireceğim. Ne de olsa hizmetçiler işte. Ne oturdukları yeri biliyorlar, ne konuştukları şeyleri biliyorlar. Görecekler onlar biraz sonra. Anya'yı, Konya'yı. Siz hala burada mısınız? Burada mısın Hasibe? Çık dışarı! Çıkın dışarı. Çık! Gidin buradan. Git! Ay. Ay vallahi öleceğim. Tık nefes olacağım, gideceğim bir gün. Ay. Ay affedersiniz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.